Bugün 30 Ocak, Türkiye'den ve dünyadan tarihe geçen önemli olaylara göz atalım. 30 Ocak 1923 Lozan Antlaşması çerçevesinde nüfus mübadelesi anlaşması imzalandı. Türkiye ile Yunanistan arasında Lozan Antlaşması kapsamında Türk ve Rum nüfuslarının zorunlu değişimini içeren nüfus mübadelesi anlaşması imzalandı. Bu anlaşma iki ülke arasındaki sınırların ve demografik yapının şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. 30 Ocak 1648 Westphalia Antlaşması imzalandı. 30 Yıl Savaşları'nı sona erdiren Westphalia Antlaşması Avrupa'da modern devlet sisteminin temelini oluşturdu. Bu antlaşma egemenlik ilkesinin güçlenmesine yol açtı. 30 Ocak 1933 Adolf Hitler Almanya Şansölyesi oldu. Almanya Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg, Adolf Hitler'i bugün Almanya Şansölyesi olarak atadı. Bu olay İkinci Dünya Savaşı'na giden sürecin başlangıcı olarak kabul edilir. Bugün 30 Ocak'ta bu olaylar yaşandı. Sizce nüfus mübadelesi Türkiye'nin toplumsal yapısında nasıl bir değişime yol açtı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolar için bildirimleri açmayı unutmayın.